Sayın Valim, kıymetli milletvekilim, protokolümüzün değerli mensupları, bugün
Elazığ genelinde bu arada tabii sadece Ağın'da değil, merkez ilçede, merkez ilçeye bağlı köylerimizde de ciddi bir badem üretimi var. Keban ilçemizde var. Dolayısıyla Maden ilçemizde, Karakoçan ilçemizde, Baskil ilçemizde de yine badem ekilişleri var. Ama en fazla miktar olan, öne çıkan Ağın ilçemiz. Fakat Elazığ genelinden tamamına baktığımızda yaklaşık 20 bin dönümlük bir badem bahçesine sahip olduğumuzu görüyoruz. Ve buradaki bu alandaki toplam badem ağacı miktarı 450 bine yakın.
Bu çok ciddi bir rakam. Bütün bu sahadan elde edilen üretim yaklaşık 4000 ton. Doğrudan 76 milyon, 77 milyonluk bir girdi sağlıyor. Hasılat elde ediyoruz doğrudan.
Ağın ilçemizde yabancı menşeli ve yerli badem çeşitleri olmak üzere toplam 7000 dekar alanda 7000 dekar badem alanı bulunmaktadır. Bu 7000 dekarın yaklaşık 2000 dekarında yerli badem çeşidi üretimi yapılmaktadır. 5000 dekarında ise yabancı menşeli farklı adlarda isimlendirilen badem üretimi yapılmaktadır. İlçe kaymakamlığımız bünyesinde de 220 dekar alanda 7000 kök badem ağacıyla badem üretimini ilçemizde desteklemekteyiz Sayın Valim. Halen badem üretimi amacıyla ilçemizde yeni badem bahçeleri tesis edilmektedir.
10 yıllık bir serüvenin bugün semeresini alıyoruz. Her geçen gün artan badem ağaç sayımız ve her geçen gün artan badem ekiliş alanlarımızla birlikte geçmişte hiç bu ilde badem ekimi ve dikimi ve hasadı yapılmazken bugün artık bu ilde 3200 tona varan bir badem üretimi gerçekleşti. Tabii ilimizin güzide ilçelerinden bir tanesi olan Ağın ilçemiz sadece bademiyle değil aynı zamanda Ağın leblebisiyle de ünlü bir ilçemiz. İlimizde çok önemli bir katma değer oluşturan badem yetiştiriciliği, Ağın leblebisi, işte kerevit avcılığı bu ilin ve bu ilçenin ekonomisine ciddi şekilde katkı sağlamaktadır.
Ya Erhamer Rahimin. Rahmeti ve mağfireti bol olan Allah'ım, senin oklarız. Allah'ım hasılatını yaptığımız ürünlerimizi bereketlendir.